Öyle anlat ki beni, adımı duyan yansın, bu şiiri dinleyen de seni aşık oldu sansın. Olur ya, gün gelir sızlarsa yaraların, yüreğini bez eder, bağlardı o adam de. Gözlerimin nemini özlerse yaraların, ciğerini köz eder, dağlardı o adam de. Omuzuma yaslanır, ağlardı o adam de. Yerden yere vursam da bana bilenmez dersin. Adam gibi yaşar o, bir şey direnmez dersin. Ne kadar sitem etsem vallahi ilenmez dersin. Ciğerini köz eder, dağlardı o adam de. Dizlerime uzanır, ağlardı o adam de. Acı ile kederi bölüştüğümüz zaman, sıcak bir tebessümle gülüştüğümüz zaman, yağmurların altında buluştuğumuz zaman, ciğerini köz eder, dağlardı o adam de. Dizlerime uzanır, ağlardı o adam de. Çiçeklerle donatır, gönlümü yandırırdı. İpek kanatlarıyla hüznü uyandırırdı. Boz bulanık sularda aşka boyandırırdı. Ciğerini köz eder, dağlardı o adam de. Gözlerime bakarak ağlardı o adam de. Dua gibi zikreder her gün günahım bile. Dökülmezdi yaprağı gam düşürsem de güle. Ellerini uzatıp gözümü sile sile, ciğerini köz eder, dağlardı o adam de. Gözlerime bakarak ağlardı o adam de.